Herkese merhabalar. Sofra TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her evde bulunan malzemelerle şöyle kolaylıkla hazırlayabileceğiniz çok lezzetli, şahane bir anne keki tarifim var. Eminim anne kekini yapmayan yoktur ama bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz sizleri bekletmeden tarifimize geçelim. Keyifli seyirler. Öncelikle karıştırma kabına 4 adet yumurta ve 1,5 su bardağı toz şekerimizi alalım. Mikser yardımıyla yumurtalar beyazlaşıncaya kadar güzel bir şekilde çırpalım. Daha sonra üzerine 1 su bardağı sıvı yağımızı alalım. 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı süt. Şöyle güzelce karıştıralım. Daha sonra üzerine 3,5 su bardağı unumuzu ilave edelim. 1 tatlı kaşığı karbonat, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyamızı da ekledikten sonra malzemelerimiz birbiriyle özdeleşinceye dek güzel bir şekilde çırpalım. Tarifimde kullandığım malzeme listesini açıklamalar bölümüne ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kek harcımız hazır. Önceden yağlamış olduğumuz fırın tepsimizin içerisine kek harcımızı boşaltalım. Kıymetli takipçilerim, beni hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmına yazıp benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Tepsimizi birkaç kez tezgaha vurarak içerisindeki havayı çıkartalım. Daha sonra üzerine şöyle bolca susam serpiştirelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırınımızda kekimizi pişirelim. Kekimizi fırınımızdan alalım. Gördüğünüz gibi gerçekten de harika bir şekilde kabardı. Şöyle ilk sıcağı çıktıktan sonra bıçak yardımıyla dilimleyelim. Kıymetli takipçilerim, kanalımda düzenli olarak video yayınlamaya çalışıyorum. Önceliğim herkesin evinde olan malzemelerle kolaylıkla yapabilecekleri tarifler. Tariflerimi elimden geldiğince detaylı anlatmaya gayret ediyorum ki yemek yapmaya yeni başlayan arkadaşlar da kolaylıkla yapabilsinler. Umarım tariflerimi sizler de evlerinizde deneyip beğenirsiniz.
Sizlere şöyle yakın çekimle de göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem bir tarif, muhteşem bir lezzet, mutlaka deneyin. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde kabarmış. Hem görüntüsü hem de lezzetiyle bizi eski zamanlara götürecek. Çaylarınızın vazgeçilmezi olacak. Yapımı da kolay anne kekini eminim sizler de çok seveceksiniz. Yumuşacık dokusuyla herkesten tam not alacak. Susamlı anne kekimi umarım sizler de denersiniz. Hemen şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kekinizden güzel sonuç almak istiyorsanız kekinizi fırına verdikten sonra ilk 20 dakika kesinlikle fırın kapağını açmayın. Verdiğim ölçülere sadık kalın. İnanın benim yaptığım kekten çok daha lezzetli, çok daha güzel kekler sizler de yapabilirsiniz. Dayanamadım, sizlere şöyle iç dokusunu da göstermek istedim. Gördüğünüz gibi gerçekten sünger gibi bir kek oldu. Yumuşacık, böyle puf puf kabarmış. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beni bu tarif ile tanıdıysanız farklı tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. Yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı ve bildirim gelmesi için zili açmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsiz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.